Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Ben JCI Mersin temsilciliğinden Burcu. Bugün CYE Ulusal Direktörü Hakan'la beraberiz. Hakan hoş geldin, nasılsın?
Merhabalar, çok iyiyim. Burcu, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hakan, bugün seninle CYE nedir onu konuşacağız, onu tartışacağız. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. JCI ile nasıl tanıştın? Nasıl CYE Ulusal Direktörü oldun? Bunlardan birazcık bize bahsedebilir misin?
Teşekkür ederim, sağ ol. Şu an JCI Ankara'nın başkanı Emre Onat benim askerlik arkadaşım. Tertibim, öyle söyleyeyim. Yemekhane çavuşuydu, ben de santraldeydim. Askerlik bitince işte tabii Ankara'da görüşmeye devam ettik. O da JCI'ye gidiyordu. Beni birkaç toplantısına götürmüştü. Sonra ben evlenip hanım köylü olunca İzmir'e taşındım. Bütün tabii çevrem de Ankara'da kaldı. Emre'yi aradım. Böyle böyle hani İzmir'de ne yapabilirim diye. İşte JCI diye bir dernek vardı. O da şu anki başkanım Açelya'ya beni yönlendirdi. Hani çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Senin için çok güzel olur dedi. Gittim. Açelya'nın enerjisi de beni JCI'ye bağladı. Çok değerli insanlarla tanıştım. <clears throat> Çok güzel işler yapıyoruz. Bu hafta sonu hatta işte dijital kadınlar etkinliğimiz var.
Görüyoruz. Evet.
GMX'ler kadın girişimcileri dijitalleştiriyoruz. Buradan da duyurusunu yapmış olduk. 6 Kasım'da Adnan Saygun'da olacağız. Kadın girişimcilerimizi bekliyoruz. CYE ile nasıl tanıştım? CYE çok önem verilen bir etkinlik globalde JCI tarafında. İzmir 3 yıllık ev sahipliğini aldı CYE'nin. Benim de böyle bir 4-5 tane girişimim olduğu için hani ekibin <laughs> girişimci çocuğu olarak YK hani beni önerdi Türkiye yönetimine direktör olarak.
Sonrasında Hindistan'daydım danışmanlık için. Dediler ki işte seni direktör yaptık. Güzel. Ne kadar zamanımız var? İşte 2 aydan az bir süremiz var dediler. Hani koskoca zirve yapacağız. Ben de güzel dedim. İşte Hindistan'da saat farkından yararlanıp gece gündüz çalıştık. Güzel de bir zirve oldu açıkçası. Böyle bir hikayesi var benim de CYE direktör oluşumun. Güzel bir zirve yaptık.
Çok güzel. Peki Hakan, CYE nedir? CYE'nin açılımını yapayım bu arada. Yaratıcı Genç Girişimci Programı. Bu program nedir?
Evet.
Birazcık ondan bahsedebilir misin?
Tabii ki. Creative Young Entrepreneur programı dediğim gibi az önce de globalde JCI'nin çok önem verdiği bir program. Genç girişimcileri desteklediği, ödüllendirdiği ve ön plana çıkardığı bir program aslında. JCI tarafında da aslında yeni yeni şekilleniyor. Hani bunun şu an tam olarak bir formatı yok. Her ülke kendi organize ediyor bu ulusal CYE organizasyonunu. Ama şöyle bir durum var. Ülkeler kendi ülke işlerinde işte yarışmaları, pitching yarışmaları, sunum yarışmaları düzenliyor. Ülkede birinci seçilen kişi Avrupa Konferansı'nda diğer ülkelerin birincileriyle yarışıyor. Orada da şayet birinci seçilirse bu sefer JCI'nin Dünya Konferansı'nda diğer bölgelerde işte Asya Pasifik, Afrika vesaire bu bölgelerin de birincileriyle yarışma buluyor. Geçen sene de 10 bin dolar bir ödül vardı birinciye. Hani ben de birçok hızlandırıcı programa katıldım. Benzer organizasyonlara katıldım Türkiye'de. Gerçekten şunu söyleyebilirim. Hani CYE'nin diğer programlardan farkı ne dersek, gerçekten bu kadar global ayağı olan bir başka program Türkiye'de ben görmedim. Yani siz bir girişimci olarak bu yere katılarak hani önce Avrupa'ya sonra dünyaya kadar gidip burada yatırımcıların önünde startup'ınızı sunma olasılığına ulaşabiliyorsunuz ve bu mükemmel bir şey bence. Hani ödülden daha değerli bir şey bir girişimci için, çünkü girişimci hani yatırımcı arıyor. Benim de birkaç tane girişimim var. Şöyle bir şey oldu mesela geçen bu seneki girişimcilik zirvesinde. İşte ben girişimleri olan biri olarak yatırımcı arıyordum. Hani bir anda böyle Türkiye'nin en büyük yatırımcılarını kendimi moderatörlük yaparken buldum. Ayağıma geldiler aslında hani JCI sayesinde. Bu da tabii benim için çok bir şeydi. Yani durumdu yani.
Kesinlikle. Peki bu programa, yani birazcık bahsettin ama ben tekrar şu soruyu sormak istiyorum.
Hı hı.
Bir genç girişimci bu programa ne umarak başvuruyor ve başvuru süreci nasıl işliyor? Tamam, ben buna başvurmak istiyorum ama sonrasında ne yapmalıyım? Bundan bahsedebilir miyiz biraz?
Evet. Şöyle hem önümüzdeki sene ne olacağından da biraz bahsetmiş olayım ben. Aslında biraz konuyu açmak istiyorum.
Çok iyi olur. Evet. Belki ilgisini çeker, başvurmak ister.
Şimdi tabii aynen. Tabii ki bizi izleyen girişimcilerimiz de belki başvurmak ister. Şimdi başvurular önümüzdeki sene 1 Ocak 25 Şubat arası olacak. Yani 2 aylık bir başvuru süremiz olacak. 25-26 Şubat hafta sonu bir ön eleme yapılacak. Online ön eleme olacak. Yine jürimizin karşısında işte 4'er dakikalık sunumlar yapıp girişimciler. Sonrasında seçilen 8 girişim 4-5 Mart ve 11-12 Mart'ta online bir eğitime tabi tutulacaklar. Aslında eğitim değil, işte CYE Experience bir kavram yarattık. Literatüre belki sokacağız bunu, JCI literatürü.
<chuckles>
İşte bir şeyleri başarmış ya da bir şeyleri batırmış tırnak içerisinde girişimciler deneyimlerini paylaşacak aslında bu 8 startup'la.
Hemen buradan bizim başarısızlık 101'e bir atıf yapayım.
Aynen öyle.
<chuckles>
Evet. Ben de çok severek takip ediyorum bu arada. Çok güzel bir iş yapıyorsun.
<chuckles> Çok teşekkür ederim.
18-19 Mart'ta bu 8 startup yarı final sunum yapacaklar online.
Hı hı.
Ve asıl beklediğimiz günler 31 Mart ve 2 Nisan arası yine İzmir'de şehir merkezinde muhteşem bir zirve ile bu programın finali olacak. Kimler başvurabilir? 40 yaş altı bir startup'ı, bir girişimi olan ve satış yapmış, yani fikir aşamasında olmasını istemiyoruz. Satış yapmış, gerçekten kurmuş bir şirket.
Bir ilerleme kaydetmesi lazım yani girişim.
Evet, şirketleşmiş olmasını istiyoruz. İlk satışını yapmış, 40 yaş altı bütün girişimciler konu, sektör bağımsız başvurabilir. Ve bu program içerisinde yer alabilir. Dediğim gibi globale gitme anlamında çok öne açık bir program.
Çok güzel. Peki jüri üyeleri nasıl ya da hangi kriterlere göre değerlendirme yapıyor bu programda?
Evet. Şöyle, bu sene biz özellikle hani birçok alanı kapsamak için çok değerli jüri üyelerini konuk etmiştik. İşte Arya Woman'ın kurucusu vardı. En fazla yatırım yapan VC'nin mesela yine yöneticisi vardı. Bu tarz hem melek yatırımcı, işte Egiat vardı mesela, Egiat melekleri. İşte melek yatırımcılar, VC'ler, işte kadın yatırımcılar. Böyle bir güzel bir jürimiz vardı açıkçası. Bu jüriler neye bakıyorlar? Aslında JCI'nin güzel bir toolkit'i var. Bu toolkit'i de biz diğer şubelerle, JCI'nin diğer şubeleriyle de paylaşacağız. Orada da bunlar çok detaylı anlatılıyor. Ama temelde jüriler dört tane şeye bakıyor aslında. İlki iş fikrindeki yaratıcılık. Yani yaratıcı bir iş fikri istiyoruz. Böyle aykırı bir şeyler istiyoruz. Biraz da JCI'nin hani değerleriyle de örtüşen, işte dünyayı değiştirmeye yönelik bir yaratıcılık istiyoruz aslında.
Şey diyorsunuz, herkesin yaptığı fikirle gelmeyin bize. <chuckles>
Ya evet, aslında hani sonuçta siz de biliyorsunuz başarılı startuplar hani biraz devrim yapan startuplardır aslında.
Evet.
O yüzden ilk jürinin baktığı şey yaratıcılık. İkincisi de işin pazara olacak etkisine bakıyoruz.
Hı hı.
Yani pazara nasıl bir etki verir? Bu aslında ilk yaratıcılıkla da biraz ilintili bir madde. Pazarı nasıl değiştirecek? Pazara hani pazarda devrim niteliğinde bir değişiklik yaratacak, buna bakıyor jüri. Üçüncü kıstas olarak işin yurt dışında büyüme potansiyeline bakıyor. Altını çiziyorum. Yurt dışında. Yani
Evet, yani sadece Türkiye ile ya da bulunduğu bölgeyle alakalı değil.
evet. Türkiye'den doğru.
Globalde bir şey lazım.
Türkiye'den başvuran bir startup açısından da bu üçüncü madde çok önemli. Yurt dışında ne kadar büyüyebilecek, ne kadar global olabilecek. Amacımız zaten Türkiye'deki CYE'nin amacı yeni unicornlar yaratmak. Yani inşallah bir gün bu hayalimizi de gerçekleştiririz. Çok ciddi anlamda geçmiş CYE birincilerinden global olan girişimler oldu. Mesela bu fal bakma uygulaması var biliyorsunuz, Falattin. O mesela eski bir CYE birincisidir.
Ya.
Evet, çok ciddi global oldu. İşin yurt dışında büyüme potansiyeline bakıyoruz. Ve sonuncusu da kıstasta aslında sunumun etkileyiciliği. Biliyorsunuz zaten JCI'da işte topluluk önünde konuşma, münazara gibi şeyler çok önemli zaten. Konuşma becerisi, sunum yeteneği çok önemli. O yüzden de Sunumun yaratıcılığına, hani olayın nasıl sunulduğuna da jüri bakıyor. Genel olarak
Yani her şeyi çok güzel yaptın, yaratıcılığın çok iyi, pazarın çok iyi ama sunumu yapamadın. O zaman büyük bir kayıp oluyor galiba.
evet, puanın kırılıyor, öyle söyleyeyim.
<chuckles>
Çünkü neden böyle olması gerekiyor? Çünkü hani bu global bir program. Bu arada programda her şey İngilizce oluyor. Bütün eğitimler, bütün sunumlar İngilizce. Onu da buradan belirtelim. Başvuran girişimcilerin iyi derecede İngilizce bilmesini istiyoruz. Çünkü dediğim gibi global ayağı var bunun. Avrupa ayağı var. Sonrasında da dünya konferansı nerede yapılacaksa girişimcinin oraya gitme ihtimali var. Sunum neden önemli? Çünkü işte ben de girişimciyim. Ben de yatırımcıları kovalıyorum. Hani yatırımcılara sunum yapılacak ve yatırımcıyı etkilemek de çok önemli bir şey. Pazarın doğrulanması kadar önemli bir şey.
Kesinlikle.
Çünkü
Evet.
pazarın olabilir ama yatırım alamıyorsan dolayısıyla sunumun da etkili olması gerekiyor.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Bir genç girişimci bu programa girdi, kazandı. Bu kazandıktan sonra bu genç girişimciye vaatleriniz nelerdir? Yani ne kazanıyor? Ödülümüz ne?
Evet. Şöyle zaten bu sene dediğim gibi Dünya Kongresi'nde birinci olursa 10.000 dolarlık bir ödül vardı. Yani globalde CYE'nin koyduğu bir ödüldü bu.
Hı hı.
Önümüzdeki sene Türkiye'de birinci olan girişimcimize güzel bir ödül ayarlamaya çalışıyoruz. Çeşitli sponsorluklar.
Belli değil yani henüz. <chuckles>
Henüz değil ama Türkiye'de de birinci olana ciddi bir ödül olacak. Hani planlamamız o yönde.
Hı hı.
Onun dışında hani ben bir girişimci olarak şunu daha çok önemsiyorum. Dediğim gibi. Orada hani VC'ler oluyor, melek yatırımcılar oluyor. Aslında para ödülünden bir girişimci değerli bir şey veriyor CYE. Çünkü başka startuplar oluyor, işbirliği yapma imkanı olabilir. İşte yatırımcılar oluyor, bunlarla birebir network yapma imkanı oluyor girişimci için. CYE bunu sağlıyor. Ödül noktasına dediğim gibi ödül ayarlamaya çalışıyoruz. Onun dışında Avrupa Konferansı'nda ve Dünya Konferansı'nda bir maddi ödül oluyor. Bu sene mesela bizim WIBAF, işte Dünya Melek Yatırımcılar Federasyonu, JCI'nin globalde partneri.
Onların mesela Antalya'da Ekim ayında bir organizasyonu vardı. Yatırımcılarla girişimcilerin buluştuğu. Dünya Melek Yatırımcılar Ağı Antalya'da buluştu bu sene. Mesela sadece finalistlerimize değil, yarı finalistlerin hepsine bu organizasyona çok uygun fiyata katılma hakkı vermiştik.
Hı hı.
Bu tarz hani her ülke kendi içerisinde sürpriz hediyeler ya da işte vaatler yaratabiliyor. Sponsorluk görüşmelerine başladık zaten.
Çok iyi. Hı hı.
Hani maddi manevi anlamda belki yarı finale kalanlara, finale kalanlara, hatta birinci olana bir maddi ödülümüz olabilir. Ama
Buradan duyuralım. <chuckles>
evet, bu tarz yan şeyler, buradan duyuralım. Bu tarz yan şeyler de düşünüyoruz. Devamı olabilecek. Nedir? Özellikle bu sene, önümüzdeki sene partnerliklere çok önem vereceğiz. İşte Startup Centrum gibi, işte Startup Market gibi biliyorsunuz. Girişimcilik ekosisteminde işte hızlandırıcılar var, medyası var vesaire. Özellikle bu hızlandırıcı merkezler, işte teknokentler girişimcilere belli yararlar sağlayabiliyorlar. İşte nedir bu? Sunucu AWS, Amazon'dan mesela sunucu kullanma, işte ne bileyim farklı firmalarla partnerlik, işte ücretsiz mail atabilme vesaire gibi. Dolayısıyla bu tarz yan faydalarımız olacak yarı finalistlerimize, finalistlerimize. Ama maddi anlamda da bir ödül koymayı düşünüyoruz önümüzdeki sene. Dünyada da zaten bir ödül dediğim gibi mevcut.
Çok güzel. Peki siz bir ulusal direktör olarak yeni gelen bir girişimciye, buradan dinleyip de aklına yatan birisine ne gibi önerilerde bulunursunuz? Siz bu yolda neler öğrendiniz?
Evet. En zor soru da bu oldu Burcucuğum. Hani
<laughs> Biraz zorladı galiba.
hala evet. Ya şöyle, girişimcilik Eskişehir'deki Güz Zirvesi'nde de şeydi. Yarı final maçının konusu, münazara maçının konusu işte girişimcilik akıllı işi midir, deli işi midir bir konu.
<unintelligible> Değildir. <chuckles>
Evet, pek de akıllı işi değil aslında. Hani başınıza gelenleri düşündüğünüz zaman işte yatırımcıyı bir şekilde kovalamanız gerekiyor. Para kazanamıyorsunuz ilk başta. İşte bir sürü sunum hazırlamanız, bir sürü, bir sürü zaman harcamanız gerekiyor. Yani bu açıdan bakarsak akıllı işi değil ama şu açıdan bakarsak da gerçekten akıllı bir adamın işi. İşte biliyorsunuz hani unicornlar çıktı. Sanırım 6 tane unicornumuz var Türkiye olarak.
Bakıyorsunuz işte oyun firmaları Peak Games hani temelde işte bir binadaki hani 10 masa 10 sandalye diyebileceğimiz bir firma hani birkaç milyar dolara satılabiliyor ki bu Türkiye'de hani çok büyük sanayi kuruluşlarının bile hani erişemediği meblağlar, rakamlar. Dolayısıyla baştan baktığımızda da akıllı işi hani bir koyup hani bin alma <laughs> durumu olabiliyor.
Evet.
Ben ama kişisel olarak da hani Türkiye ekonomisinin de aslında kalkınmasını biraz girişimciliğe bağlıyorum. O yüzden hani etrafımdaki herkesi girişimciliğe yönlendirmeye çalışıyorum açıkçası. Böyle şey diyorlar.
Her girişimcide o var zaten. Ben girdim, siz de girin. Yanımdakileri çekmeye çalışıyor. <chuckles>
Aynen işte yemek yiyoruz mesela. Abi seninle oturunca işte böyle şey topu tüfeği alıp hani <laughs> bir yeri fethetmek geliyor içimizden falan diyorlar.
<chuckles>
Her masada bir girişim fikri çıkıyor muhakkak. Hani ben kişisel olarak da Türkiye ekonomisinin kurtuluşunu biraz girişimcilikte görüyorum açıkçası. O yüzden iyidir girişimcilik. Hani yaş gençken denesinler, fikri olanlar ve biraz da finansal özgürlüğü olanlar, en azından hani böyle bir yıl dayanabilecek kadar bir finansal özgürlüğü olanlar mutlaka girişimciliği denesinler. Denemedim dememek için açıkçası. En çok ne de zorlandım? Ekip diyebilirim. Aslında doğru ekibi bence yani bu işin püf noktası doğru ekibi kurmak.
Hı hı.
Çünkü herhangi bir kurumu da herhangi bir işletmeyi de aslında doğru ekip ileri taşıyor. Dolayısıyla bir startup'ı da bir fikri de doğru ekip çok hızlı büyütebiliyor. Ve ekibin, yani ekip kurulurken bir denge olması gerekiyor. Yani sırf teknik bir ekip kurduğunuz zaman tam ürün çok güzel ama satamıyorsun, pazarlayamıyorsun. Ya da tam tersi pazarlama satış dahileri var ama ürün iyi değilse bu sefer ürün satılmıyor.
Evet.
Yine hani pek bir anlamı olmuyor. Dolayısıyla dengeli bir ekip kurmak ve işte hangi iş özelindeyse bu girişim, işi bilenlerle yola çıkmak çok önemli. İlla ki pes edenler, ayrılmak isteyenler vesaire olabiliyor. Hani acı tecrübeler de yaşadım açıkçası. O yüzden diğer bir önerim de herhangi bir partnerlik vesaire bir takım kurulduğunda önerim her şeyin yazılı çizili olması. Gelecekte çünkü hani İş kurulduğunda zaten cepte para yok. Hani sıfır noktasındasınız.
Evet.
Sorun çıkmıyor. Para olmayınca sorun çıkmıyor ama <laughs> para olunca, para kazanmaya başlayınca bu sefer sorunlar çıkmaya başlıyor ve işte yazılı çizili olmayınca da iş farklı kötü noktalara gidebiliyor.
<chuckles>
Bir şekilde bence iyi bir ekosistem var yatırımcı anlamında Türkiye'de. Dolayısıyla yatırımcıya ulaşmak zor değil. İşte CYE gibi bir sürü işte İTÜ Çekirdek vesaire, BTM yine Bilgi Ticaretleştirme Merkezi gibi bir sürü kurum kuruluş var. İşte girişimcileri eğiten, onları doğru şekilde büyümelerini sağlayan bir sürü kurum kuruluş var. Zaten hani internet ortamından da artık bir sürü şey öğrenilebiliyor. Öğrenmede sıkıntı yok. Mentörlerimiz de çok fazla ama dediğim gibi benim en çok sıkıntı çektiğim şey doğru ekip oldu açıkçası. Genel olarak bunları söyleyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Peki küçük bir tüyo. Şimdiye kadar öğrendiğinle doğru ekip nasıl bulunur?
Evet. Ya
<chuckles>
çok zor sorular soruyorsun Burcu.
<chuckles> Özür dilerim. Ama izleyenleri aydınlatmak lazım. <chuckles>
Tabii. Ya şöyle, bence network'ten geçiyor diyebilirim aslında. Hani JCI, yine JCI'ye de bir atıf yapmak gerekirse bunun network'ün hani en doğru ve güzel şekilde yapılabileceği bir yer JCI.
Hı hı.
Hem global anlamda çok değerli insanlarla tanışabiliyorsunuz, hem de yurt içinde de mesela. Hani şöyle bir örnek vereyim. İşte Avrupa Konferansı'nda mesela Dünya Başkanı'na işte bizim yaptığımız sanal gerçeklik, artırılmış gerçeklik işlerini göstermiştim böyle ayaküstü.
Hı hı.
Dünya Başkanı da dedi konferanstan sonra bana yaz, seni işte Miami JCI şubesiyle linkleyeyim dedi. Onlar da bu işlerle uğraşıyorlar. Böyle bir inanamadım, acaba doğru mu söylüyor falan dedim.
<chuckles> Yanlış mı anladım?
Yanlış mı anladım dedim. Çünkü yani ben o zaman standart bir üyeyim.
<chuckles>
Hani kendisi dünya başkanı. Ama yazdım ve gerçekten yardım etti. Hani Miami ile görüştük. Hatta sunum göndereceğim yakında onlara.
Çok güzel.
Bu mesela inanılmaz bir şey. Belki işte Miami'deki kişiler yardım edecekler. Belki ekibe dahil olacaklar. Dolayısıyla aslında Hani insan pazarda satılmadığı için biraz bir yerlere girip çıkmanız gerekiyor. Network yapmanız gerekiyor ve insanlarla bir şeyleri paylaşmanız gerekiyor. JCI'da da
JCI çok güzel bir kapı.
birçok proje yapıldığı için JCI'da insanları tanıma anlamında da çok inanılmaz bir ortam. Çünkü işte beraber emek harcıyorsunuz, saatlerinizi harcıyorsunuz. Hani şu an bizim yaptığımız da aslında işte günün ortasında zamanımızı ayırdık ve çok güzel bir bilgilendirme yapıyoruz biz dinleyenlere. Dolayısıyla omuz omuza mücadele ettiğiniz için aslında insanları tanıma fırsatınız oluyor JCI'da. Beraber güzel startuplar da çıkıyor aslında. Yani konuştuğumuz projeler var. Çok yetenekli insanlar var. Önemli olan şey oluyor mesela konuşuyorsunuz. İşte birisi yazılım biliyor, birisi başka bir şey biliyor. Ya şöyle bir şey yapsak mı? Ne güzel olur diyorsunuz ve yani o iki kişi, üç kişi bir yere gelip bunu yapabiliyor. JCI üzerinde konuşuyorum.
Evet.
Müthiş bir şey.
Kesinlikle.
Network diyorum. Tek kelimelik cevabım network.
Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Hakan, çok değerli vaktini bize ayırdığın için ben çok teşekkür ederim. Seni ve CYE'yi dinlemekten çok mutlu oldum. Umarım izleyicilerimiz, arka plandakiler de aynı şekilde düşünüyordur. Tekrar çok teşekkür ediyorum sana.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Çok teşekkürler.
Bizi takip etsinler CYE'nin Instagram'ını ve web sitemizi. Çok yakında önümüzdeki senenin duyurularına da başlayacağız.
<chuckles> Sürpriz ödüller belli olacak.
Takipte kalsınlar. Ve evet. Ve herhangi bir startupları varsa da başvursunlar.
Çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Hoşça kalın.
Herkes şeyde ya, bedava derdi.
Tam bu bilgilerle iletişim zor değil, kolay ama çalışan.